Merhaba. Bugünkü e, konumuz e, beta üretim suyunun hazırlanması. Beta üretim suyu hazırlanırken hazır su kullanıyoruz. Hazır suyun kalitesi pH seviyesine göre e, dengelememize fayda vardır. pH seviyesi yedi buçuk olması idealdir. on litre almanızı öneririm. E, on litre aldıktan sonra beş tane altı tane çatappa yaprağı içine atıyoruz. beş altı tane çatappa yaprağının içine attıktan sonra yaklaşık olarak eğer hava otuz derecenin üstündeyse üç dört gün yeterli olur. Altındaysa dört beş gün bekletilmesinde fayda var. Bekletiyoruz. Biraz rengini verdikten sonra şu kaba, e, alıyoruz suyumuzu. E, ama o çatappa yaprağının içine girmesini istemiyoruz. İçine girmesine gerek yok. E, o çatappa yaprağının sonrasında, e, o bidona, mesela şu bidonumuz varsa aldım, önceden aldığım su bidonu, şunun içerisine, e, kalmasına, ka-, şunun içinde kalsın. Sonrasında üzerine, e, normal çeşme suyu ekleriz. Dinleniriz. Din-, dinlendikten sonra bu çatappanın özünü verdiği için bunu tekrar başka bir zamanda kullanabiliriz. Ya da, ya da karidesiniz falan varsa, on, vatozunuz varsa onlara verebilirsiniz. E, üretimde bu suyu kullanıyoruz. Bu su, e, üç litrelik bir kap. Şey, bu kabı kullanıyoruz. Bu kap üç litrelik bir kap. E, üretim suyunu buraya ekliyoruz. Şu yükseklik yeterli olur. Bu yükseklik, e, tuvalet kağıdının gireceği bir yükseklikte. İçine bıraktıktan sonra, suyu ekledikten sonra, şu kadar yüksekliğe getirdikten sonra, e, durun kapasiteyi göstereyim önce. Fazla büyük olmasına gerek yok. E, eğer erkek betanın suyunda su bitkisi varsa onu buraya ekliyoruz. E, öncesinde salyangoz koymamızı istememin sebebi buydu. Öncesinde, e, salyangoz koyduysanız, adi salyangoz kesinlikle kullanmıyoruz. E, adi salyangozsa direkt ekliyoruz. Elma salyangozuysa yavrular çıkmaya başladıktan sonra buraya ekliyoruz. E, bu pet şişeyi öncesinde kesmiştim. Şu altının düz olması gerekiyor. Çünkü aksi halde, e, kullandığımız esnada dişi betayı buraya hapsedeceğiz. Dişi beta altından kaçar düz olmazsa. E, şunu bırak, şunu bırak, bu, bu lazım bize. E, şu baloncuklu poşetleri alıyoruz. İçine atıyoruz. Suyun üstünde bu kalıyor. E, bu beta, erkek betanın altında köpük yuva yapması ve eğer yumurta olursa yumurtayı rahat bir şekilde görebilmemiz için bu şeffaf poşeti kullanıyoruz.
E, suyu hazırladıktan sonra içerisine iki tane, bir buçuk iki tane çıtapa yaprağı atıyoruz. Tabi bu kap e, Half Moon betalar için özellikle özellikle fil kulak Half Moon betalar için kullandığımız ya da fil kulak betalar için kullandığımız bir kap. Eğer plaket ve normal bir plaket, fil kulak değil de normal bir plaketse bu kabın en fazla iki katı büyüklüğünde bir kapta kullanabilirsiniz. E, bu, bu kadar ufak olmasının sebebi e, Half Moon'lar çok nadir, fil kulaklar da çok hızlı, na, e, nadir diyorum, narin oldukları için çok fazla yoruluyorlar, çok hızlı yoruluyorlar. Sonrasında kuyruk erimesi vesaire, bağışıklık sistemi zayıflıyor, alt üst oluyor derken hayvan e, bayağı bir kondisyon kaybediyor. Kondisyon kaybını azaltmaktır. Dişiyi kovalamak zorunda da kalmıyor. Dişi direktmen gidiyor yanına, yumurta yapıyor. E, çıtapayı da attık. Salyangozumuz duruma göre atıyoruz. Attık diyelim. Hadi salyangozumuzu attık diyelim. Erkek betamızı içine atıyoruz. Erkek betamızı içine attıktan sonra bir beş dakika kendine geziyor. Sonra dişi betamızı içine atıyoruz. E, dişi betayı içinde bir dakika kaldıktan sonra şunun içine şöyle hapsediyoruz. Şu e, altının pürüzsüz olmasının nedeni şu alttan şöyle şey oldu mu, eğri oldu mu, bakın şöyle eğri olduğunu varsayın, şuradan kaçıyor, gördünüz mü? Kaçtı de varsayın, ya varsayın kaçıyor. Şunun içine hapsediyoruz. Peki bunu ne, ne zaman nereye kullanacağız? Eğer yuva e, direkt ben ilk başta öncelikle dişi orta yere e, yuvalayın. Köpük yuva şurada olsun. Şöyle elimle göstereyim. Şu köpük yuva şurada. E, dişi beta da burada hapsettik. Tamam. İçinde böyle bir anlaşıyorlar. Erkek yuva bir beş dakika öncesinde yuvayı keşfediyor zaten. Etrafı keşfediyor. Dişi beta da orada kalıyor. Bir beş dakika sonra bir canlı yem veriyorsunuz. Sonra Addison Pro biraz veriyorsunuz. O gün biraz e, akşama doğru biraz daha böyle e, Addison Pro, Addison Pro veriyorsunuz. Diğer yemler yok. Addison Pro ve canlı yem. Başka bir şey yok. Veriyorsunuz. E, o gün gündüzse eğer sabahtan yaptıysanız o erkek yavaş yavaş köpük yuvanın altına yuvayı yapacaktır. Köpük, e, bu köpük yuva diyorum. Bunun altına, genellikle bunun altına ya da bitkinin altına köpük yuvayı yapıyordur. Köpük yuvayı yaptıktan sonra e, kalıyor altında, hiç çıkarmayın, hiçbir şey yapmayın. Altında e, köpük yuvayı yaptıktan sonraki gün dişi çıkarıyorsunuz. Direktmen şöyle bunu çıkarın, atın köşeye. Bu arada bunu da kesinlikle söyleyeyim. E, bu kapağın, kapağın kesinlikle bir bu kabın kesinlikle bir kapağı olması lazım. Eğer kapağı olmazsa soğuk sıcak farkından dolayı e, o köpükler de patlar, yumurtalar da mantarlaşır ve yavrular çıksa bile akciğer enfeksiyonundan dolayı yavrular ölür. Kapağı kesinlikle oluyor. Çok az bir şey, şöyle milimetrik bir tırnak kalınlığı kadar bir açıklık olması yeterli olur. Şöyle, o da şöyle köşeden bir hafif bir şey, bir çok hafif bir, bir sirkülasyon olsa yeter.
O kadar açık alanda sirkülasyon oldu mu tamamdır bizim için. E, onlar yumurtayı yapıyorlar. Sonra hiç karışmıyoruz. E, yumurtayı yaptıktan sonra e, dişi alıyoruz. Başka bir yere ayırıyoruz. Erkek burada kalıyor. Hem bunu da söyleyeyim. İçerisinde ısıtıcı olması lazım. Kesinlikle ısıtıcı unutmayın. E, ısıtıcının nedeni şu. Eğer ısı düşük olursa yumurta yaparlar. Çok düşük olursa yumurta yaparlar. Yumurtalar mantarlaşır. Mefta olur. Biraz yüksek olursa yavaş çık, hani iki günde, hatta iki gün sonra, hatta belki üçüncü gün çıkarlar. Ee, biraz daha sıcak olursa, yani soğuktan sıcağa doğru gidiyorum. Biraz daha sıcak olursa e, çoğu dişi çıkar ama yirmi yedi, en bence yirmi sekiz derece ayarlar, yirmi sekiz derecede kalsın. yirmi yedi yirmi sekiz derece olduğu zaman e, dişi erkek oranı eşit çıkar. O yüzden su ısısı yirmi sekiz derecede, termometre sürekli çalışıyor şekilde burada kalsın. E, burada kalan e, beta e, gece gündüz sürekli yumurta olduktan sonra sürekli ışık görmesi gerekiyor buranın. Sürekli böyle gel git yapmanıza gerek yok. Yumurtayı yaptıktan sonra dişi alıyorsunuz. Dişi aldıktan sonra iki gün boyunca kesinlikle yaklaşmak yok. Bu kabı unutun. Bu kabın etrafı kapalı. Hani sizi görmüyor, etrafı görmeyecek şekilde beta serbest, e, sabit bırakın. Üstünde şöyle hafif peçete tarzı bir şey ya da bir kağıt tarzı bir şey bırakın. Orası sürekli ışık alsın ama hiçbir şeyi dışarıdan görmesin beta. Bu şekilde ayarlayın. E, aksi halde e, erkek stres yapar. Yavruları öldürür, yumurtaları yiyebilir. Yavruları yiyebilir, yumurtaları yiyebilir. Yani hiçbir şey bırakmaz orada. E, ışık gece de gündüz de açık kalması lazım. Gece loş bir ışık yapın, yeterli olur onun için. Hani yumurtayı görsün ki e, yumurtada hareketlilik yapsın, yüzgeçini falan sallasın ki yumurtalar mantarlaşmasın. Mantarlaşmasını engeller erkek o şekilde. E, bu üretim esnasında üretime dişi sal, genellikle dişi e, eğer birinci gün köpük yuvayı erkek yapmışsa sonraki gün sabahtan dişi salın. İkinci gün, birinci gün yapmadı, ikinci gün köpük yuvayı yaptı. O zaman üçüncü gün sabahtan dişiyi salın. E, dişi yumurta yapmazsa iki üç gün birlikte takılabilirler. Serbest bırakıyorsunuz. Hiç şey falan yapmayın. Tabi e, dişi salmadan önce kesinlikle yine yem verin. Atison Pro vermenizi öneririm. Hem dişi hem erkeğe yemini verin. Sonra ikisini salın. Yani dişiyi salın. İkisi de yemini yesin. Yani enerjik bir şekilde. Atison Pro'nun nedeni de o zaten enerji seviyesi yüksek olduğu için enerji aç, şey açığa çıkmaz.
E, dişi aldıktan sonra yine Addison Pro ve canlı yemle besleyin dişi. Erkekler e, yavrular serbest yüzüşe geçtikten sonra, hani normal serbest yüzüş dedim. Normalde beta yavrular doğduğu zaman şöyle kenara yapışırlar. Şu şekilde dik durarlar. Yani normalde beta, normalde balık şu şekilde yüzer. Şöyle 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 yüzer. Ama bu beta kabında olduğu zaman, şey beta yeni doğduğu zaman şöyle cama yapışır gibi şöyle şurada durur. Şöyle durur burada. Bu iki şey, köşede yapışık şekilde yuvanın altında durur. Ya da yuvaya yapışık şekilde durur. O zaman erkek de betayı da ayırmıyoruz. Ne zaman ki yavru betalar şöyle şöyle normal bir yatay pozisyona geçti, o zaman erkek betayı şöyle bir yere yem atıyorsunuz ya da erkeği o tarafa çekiyorsunuz. Şöyle e, temiz bir şeyle erkek betayı alıyorsunuz. O e, betayı da dişiyi de erkeği de alırken kullanacağınız şey kesinlikle temiz olması gerekir. Elinize alacaksanız elinizi güzelce sabunla yıkamanız gerekir. Aksi halde buraya şu kaba ufak bir mikrop girdi mi balıkların, yavruların ölümüne sebep olur. O yüzden en güzeli e, temiz, sağlıklı bir şey, temiz bir şeyle betaları almanızdır. E, yavrular doğduktan sonra e, bu kap yine ilk on gün, hatta ilk bir ay kapalı kalsın. Hiçbir şekilde yine açmayın. Sürekli kapalı kalsın. Yaklaşık bir kırk elli güne kadar şöyle yine hafif bir açık şekilde kapalı kalıyor. Termometrede minimum on gün yine yirmi sekiz derecede çalışsın. Sonrasında eğer şey iyiyse biraz açabilirsiniz. Biraz e, hava güzelse, dışarı havası, dışarı havası güzelse yine termometre kapatabilirsiniz ama minimum on gün kapalı kalsın. E, şimdi yavrunun bakımına geçebiliriz.